Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. İyi bir hafta dileyerek başlayalım. Bu hafta yurt içi piyasaların yönünü belirleyecek olan ana gelişme yirmi iki Haziran'da yapılacak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası toplantısı olacak. Dolar T L'de yön kısmi yukarı görünüyor. Merkez Bankası toplantısı öncesinde ise yapılacak olumlu açıklamalar piyasaya pozitif yansıyacaktır. Diğer yandan kararla beraber pozitif yönde devam eden dolar kurunun da ne olacağı merak ediliyor. Dolar endeksi yüz üç seviyesinin altında yüz iki seviyesine yakın. Dolar T L ise yirmi üç lira altmış bir kuruştan şu anda işlem görüyor. bist yüz endeksine bakarsak bist yüz endeksi de geçen haftayı beş bin beş yüz seviyesi altında kapattı. Teknik olarak alış yönünde yer alsa da bist yüz endeksi için tam yükselen trend içerisinde diyemiyoruz. Güçlenmek için yeterli işlem hacmine erişmeye çalışıyor diyebiliriz. Takip edeceğimiz ilk direnç beş bin beş yüz otuz dört, ilk destek ise beş bin dört yüz yirmi seviyesinde yer alıyor. yirmi iki Haziran'da yapılacak bir başka önemli toplantı ise İngiltere Merkez Bankası toplantısı. İngiltere Merkez Bankası toplantısının politika faiz oranını yirmi beş baz puan arttırarak sonuçlanması bekleniyor. yüzde dört buçuktan yüzde dört virgül yetmiş beşe yükselen, e, faizle beraber yıl sonu beklentisi de yüzde altıya kadar ulaşabileceği yönünde. Bugün A B D piyasaları tatil, A B D piyasalarının kapalı olmasıyla beraber piyasada veri akışı tarafı da sakin olacak. Euro, dolar, ons altın ve emtialar için fiyat dalgalanmaları düşük olabilir. Ons altın bin dokuz yüz elli dört dolardan, gram altın ise bin dört yüz seksen yedi Türk lirasından işlem görüyor. Gün içerisinde E C B yetkililerinin açıklamalarını bekleyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası yetkililerinden gelecek olan açıklamalar takip edilebilir. Ayrıca önemli olarak haftanın son işlem gününde açıklanacak olan P M I rakamları var. İyi bir hafta diliyoruz. Bol kazançlı bir işlem günü diliyoruz. Hoşça kalın.